Kahvenin, kahvenin içine de tuvalet
Kahvenin içine böyle artık
lazım. Kahvenin içine tuvalet lazım. Yönetmelik gereği lazım ya onlar.
Ha, tamam, o lazım. Aynı bu da iki sayı.
Biliyorsunuz Kirazlı e, beldeydi, belde belediyesi ve kapanarak iki bin dokuz seçimlerinde Osmangazi Belediyesi'ne bağlandı. Bizler de e, Ovaakça, Demirtaş, Emek ve Kiraz'la birlikte dört yeni belediye bağlandı. Ve bu e, kapanıp bize bağlanan bu yerlerle ilgili yeni projeler üretiyoruz. E, Demirtaş'ta e, meydan yapıyoruz. E, Ovaakça'da yaptık, Emek'te yaptık. Şimdi Kirazlı'da da böyle bir meydan düzenlemesi yapıyoruz. Burada e, var olan eski binaları yıkarak e, meydan düzenlemesi ve hizmet binası yapılacak. Altı otopark, üstü pazar yeri ve caminin ihtiyacı olan e, tuvaletlerin yapıldığı ve e, köydeki insanların toplanacağı bir e, kahve ve üzerinde de hizmet e, birimlerinin olduğu bir e, geniş çaplı bir imalat yapılacak burada. Ve bunlar yapıldıktan sonra da şu an mevcut e, hizmet binası yıkılarak e, Kirazlı Meydanı genişlemiş olacak. Ve bu vesileyle e, Kirazlı, burası e, tabii daha e, yamaçlı, engebeli yerler olduğu için e, meydan yok. E, buradaki insanlar için güzel meydan ortaya çıkmış olacak. Ve güzel bir yaşam merkezi burada meydana gelecek. Camisi, kahvesi, hizmet binası, pazar yeri, otoparkı ile birlikte güzel bir mekan oluşacak. Bu yapılan e, hizmet Kirazlı'ya hayırlı olsun diyoruz.
Peki e, bunun için herhangi bir kamulaştırma yapıldı mı? Yapıldıysa ne kadar bir alan? E, ve proje ne kadar sürede tamamlamayı hedefliyorsunuz?
Buradaki e, yapılan çalışmalar genelde e, belediyenin e, binaları.
Kamu binası.
E, kamulaştırma ile ilgili ufak bir parselde çalışma var. Onun da e, mahkemesi sürüyor. E, eski binaların yıkılarak yeni binaların yapılması şeklinde biz bu işlemleri burada yapacağız. E, ve e, bu yılın sonunda burayı bitirmeyi hedefliyoruz.
Teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun.
Sağ olun.